Doktor P fazlasıyla başarılı bir müzisyen ve döneminin tanınmış bir şarkıcısıydı. Kariyerinin ilerleyen safhalarında yerel bir müzik okulunda öğretmenlik yapmaya başlamıştı. Bu öğretmenlik yılları aynı zamanda onda bulunan tuhaflığın da ilk ortaya çıktığı dönemlere denk gelmişti. Bir öğrenci kendisini Doktor P'ye takdim ettiğinde o öğrencisini tanıyamıyor, daha doğrusu yüzünü çıkaramıyor ancak öğrencisi konuşur konuşmaz onun kim olduğunu anlayabiliyordu. Gitgide artan bu tür olaylar yalnızca öğrencileriyle olan ilişkilerinde değil, günlük yaşantısında da ona bazı deyim yerinde ise utanç verici anlar yaşatıyordu. Zira Doktor P ortada bir yüz olmasa dahi varmış gibi görüyor, yolda yürürken gördüğü itfaiye musluklarını veya otopark sayaçlarını çocuk başı zannederek babacan bir şefkatle okşuyordu. İlk başta onun yaptığı bu garip hatalara o dahil kimse aldırış etmiyor, gülüp geçiyordu. Çünkü ne var ki o her zaman diğer insanlara nazaran daha sıra dışı bir mizaha sahip biriydi. Bu garipliklerinin yanında müziğe olan olağanüstü yeteneğini bir zerre olsun kaybetmemişti. Kendini hastalanmış gibi hissetmiyordu. Aksine hiç olmadığı kadar iyi hissediyordu. Hataları o kadar yaratıcıydı ki bu hataları ciddi bir hastalığın semptomları olarak saymak aklından dahi geçmiyordu. Bu belirtilerin ilk ortaya çıkışından yaklaşık 3 sene sonra diyabet teşhisi almıştı. Artık her şey daha mantıklı geliyordu. Diyabetin gözlerine zarar verebileceğini pekala biliyordu. Aldığı bir göz muayenesinin ardından gözlerinde hiçbir problem çıkmadığından doktoru ona nörolog Oliver Sacks'i görmesini tavsiye etmişti. Sacks'in Doktor P hakkındaki ilk yorumu diğer herkes gibi onun çekici bir kişiliğe sahip engin bir adam olduğuydu ve buraya neden gönderildiğini anlamamıştı. Fakat kısa bir zaman sonra bazı tuhaflıklar göze çarpmaya başlamıştı. Bu tuhaflığı Sacks şöyle anlatıyor. Gözleriyle bana bakmıyor, beni şöyle bir süzmüyordu. Beni normal görmek yerine gözleri ani ve garip hareketlerle burnuma, sağ kulağıma, çeneme ve tekrar sağ gözüme takılıyordu. Sanki fiziksel özelliklerimi tek tek kaydediyordu. Ancak beni bir bütün olarak göremiyordu. Doktor P bu rahatsızlığını gözündeki basit bir sorun ve ara sıra yapılan hatalar olarak görüyordu. Ancak vücudunun sol tarafındaki bir anormallik belli oluyordu. Doktor Sacks, Doktor P'yi fiziksel muayenesinin ardından giyinmesi için yalnız bırakmıştı. Geri döndüğünde ise sol ayakkabısının tekini giymediğini görmüştü. Ayakkabısını giyerken yardım isteyip istemediği sorulduğunda ise Doktor P bir an duraksamıştı. Bu benim ayakkabım değil mi? Hayır, o sizin ayağınız. Ayakkabınız da orada. Ha, ben onu ayağım sanmıştım. Bu tuhaf konuşmanın ardından onu daha farklı test etmek istedi Sacks ve ona National Geographic dergisinden bir Sahra Çölü fotoğrafı gösterdi. Burada ne görüyorsunuz Doktor P? Bir nehir ve suyun üzerine uzanmış terasıyla küçük bir misafirhane görüyorum. Sacks şaşırmıştı. O ise iyi bir cevap verdiğini düşünüyordu. Doktor P muayenenin bitmiş olduğu varsayımıyla ayağa kalktı ve şapkasını aramaya başladı. Elini uzatarak karısının kafasını tuttu ve giymek üzere onu kaldırmaya çalıştı. Karısını şapka sanıyordu. Evet, bu vaka nörolog Oliver Sacks'in kitabına da ismini veren enteresan bir asosiyatif görsel agnozi vakasıydı.
Şayet Sacks için bu vakanın kitap ismi yapılması garip kaçmamalıdır. Çünkü onun kitabında da yazan kendi kelimeleriyle bu vaka gördüğü en tuhaf vakaydı. İlerleyen dakikalarda Dr. P'nin davranışlarından daha fazla yararlanacak olsak da öncelikle kavramanın kolaylaşması için görsel agnozinin ne olduğuna bir göz atalım. Görsel agnozi, normal görme alanının, görme keskinliğinin, renk görmenin, parlaklık ayrımının, dil ve belleğin normal olmasına rağmen görsel olarak sunulan nesneleri tanıma yetisinin bozulmasıdır. Görsel agnozi için tek bir sınıflandırma yoktur. Algı ve bellek sistemleri arasında ardışık bir dikotomiye dayanan en kabul gören anlayış, apperceptive yani kavrama agnozisi ve associative yani çağrışımsal agnozi ayrımını yapmaktadır. Kavrama agnozisi temel görme kusurları olmasa dahi görsel algının bozulması durumudur. Bu duruma sahip kişiler yazamaz, çizemez veya herhangi bir çizileni kopyalayamazlar. Bir cisim hakkında akılda bulunan bilgi sabit olsa dahi o cismin formu hakkında doğru yorumlar yapamazlar. Bu durum genellikle parietal ve oksipital kortekslerdeki lezyonlardan kaynaklanır. Dr. P'de gördüğümüz çağrışımsal agnozi ise kişinin gördüklerinin ne anlama geldiğini anlayamaması, tanıyamaması bozukluğudur. Hastalar yazabilir, çizebilir veya çizilenleri kopyalayabilir. Ancak bu çizimlerin ne anlama geldiğini anlayamazlar. Sözlü veya duygusal bilgilerin anlamıyla bir cismin formu hakkında doğru yorumlar yapabilirler. Ancak ne yazık ki gene bu cisimlerin ne olduklarını sorarsanız size doğru cevabı veremeyeceklerdir. Bu durum genellikle beynin bilateral inferior occipitotemporal korteks dediğimiz alanına gelen bir hasar sonucu meydana gelmektedir. Muhakeme, insan denen hayvanı diğer hayvanlardan ayıran en temel bileşenlerin başında gelir. Sezgisel, kişisel, bütünsel ve somuttur. Muhakeme yeteneğimiz sayesinde çevremizdekiler ve şahsımız arasında bir köprü kurarız. Dr. P'nin gözleri ise bu köprüyü kullanamıyor ve çevresiyle ilişki kuramıyordu. Evet, bu şekilde Dr. P'nin bu durumunu nörolojik ve nöropsikolojik terimler kullanmadan açıklayabiliriz. Dr. P artık ateşli bir aşk filmindeki iki oyuncunun dahi yüz ifadelerini anlayamıyordu. Tutku, şehvet, şaşkınlık, nefret veya öfke gibi yüz ifadeleri ona hiçbir şey ifade etmiyordu. Ne olup bittiği, kimin kim olduğu, hatta kimin hangi cinsiyetten olduğu gibi hususlar dahi onun zihninde çok belirsizdi diye açıklıyor bu durumu Sacks. Aile resimleri gösterildiğinde olaylar daha da trajikleşmişti. Neredeyse kimseyi tanıyamamıştı. Annesini, babasını, karısını, hatta ve hatta kendisini dahi tanıyamamıştı. Einstein'ın resmi gösterildiğinde ise onu tanıyabilmişti. Çünkü onun karakteristik saçını ve bıyığını seçebilmişti. Kardeşinin resmini gördüğünde ise onu tanıyabilmişti. "Ha, Paul, bu dişleri ve kare çeneyi nerede görsem tanırım," demişti. Fakat onun tanıdığını Paul demek pek doğru olmayacaktır. Çünkü onun tanıdığı Paul'un personası değil, onun karikatüristik dişleri ve çenesiydi. Eline bir gül verildiğinde onun santim cinsinden ebatına, düzlüğüne, yeşilliğine ve kırmızılığına yorum yapabilmişti. Ancak ona bunun ne olduğu sorulduğunda renklerinden bir çıkarımda bunun bir bitki olabileceğini söyleyebilmişti yalnızca. Bu bitkiyi koklaması istendiğinde ise bunun bir gül olduğunu anında anlamıştı Dr. P. Dr. P'nin bu durumunun herhangi bir zihinsel gerilikle hiçbir ilgisi olmadığını söylemek gerekir. Aksi yönden Sacks'in deneyimiyle zihni tam bir bilgisayar gibi çalışıyordu. Görsel dünyaya bir bilgisayar kadar kayıtsız kalıyor ve her şeyi anahtar özellikler ve ilişkilerle yorumluyordu. Onun tüm bu yaptıklarını bir robot resim çizmeye benzetebiliriz. Dikkat çekenleri söyleyip devamını görünmez kılmaktan ibaretti aslında tüm yaptığı.
Sacks, onun dış dünyaya karşı olan tanıyamamazlığının iç dünyasında da olup olmadığını merak etti ve ona Anna Karenina hakkında sorular sordu. Olay örgüsünü hiç atlamadan takip edebiliyordu ancak görsel özellikleri tamamen es geçiyordu. Kahramanların sözlerini doğrulukla hatırlıyordu ancak görünüşleri hakkında yorum yapamıyordu. Evet, Doktor P'nin içsel bir agnozisi de vardı. Doktor P'nin evi büyük bir resim sergisi gibiydi ve kronolojik sırayla dizilmişti. İlk eserleri fazlasıyla realist ve naturalist eserler olmasına karşın gittikçe daha soyutlaşmış ve kübist akıma yaklaşmıştı. Nihayet sonuncu eserler kaotik çizgiler ve boya lekelerinden başka bir şeye benzemiyordu. Realizmden kübizme geçişinin nedeni onun sanatının boyut değiştirmesi değil, hastalığının ilerlemesinin göstergesiydi. Bir duvar dolusu resim, sanattan çok acıklı, patolojik bir sergi oluşturuyordu. Evet. Sonuç olarak Doktor P'nin bu durumu ömrünün son günlerine dek devam etti. Doktor P bu tuhaflığının ne olduğunu sorduğunda ise Sacks ona şu cümleleri kurmuştu. Sorunuzun ne olduğunu söyleyemem ama olumlu bulduğum bir yanınızı söyleyebilirim. Harikulade bir müzisyensiniz ve müzik sizin hayatınız. Sizin durumunuzdaki bir kişi için reçetem tamamen müzikle dolu bir hayat geçirmesidir. Müzik şimdiye kadar hayatınızın merkezi olmuş, bundan sonra da tüm hayatınız olsun. Doktor P'nin hastalığını yüksek ihtimalle beyninin görme alanlarını sarmış bir tümörün sonucu olarak düşündü Sacks. Doktor P ise aşık olduğu müzik ile hayatının son dönemlerine kadar ilgilendi ve öğrencilerine bu aşkını öğretmeyi sürdürdü. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.